Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu bugün Minecraft'ta farklı bir modla sizinle birlikteyiz. Hmm. Hemen kendime bir tane eşekle yardımcı aldım. Belki bir işime yararlar diye. Karakterimi de size göstereyim. Ben siyah siyah böyle güzel bir karakter aldım. Bakın gerçekten elmas buldum, elmas. Masmavi gene. Ama bunu kırınca gerçek elmas değil tabii ki. Toprak. Dünyanın en aşırı saçma modu. Meşe ağacına bakar mısınız? Hatta ne ağacı olduğu bile belli değil. Kırıp öğreneceğiz. Bakalım ne ağacıymış. Nerede? Hı. Akasya ağacıymış. <laughs> Akasya ağacına bakın. Evet. Çok güzel bir ağaç. Çimenlere bakın. Anlatmaya gerek yok. Çok güzel. Netherite ağacı bakın. Elimle kıramam belki. Meşe kütüğü. Meşe ağacına bakın. Her blok farklı bir şey. Ama böyle şeyler meşale de başı farklı bak mesela. Bal kabağı. Nalbant masası. Meşaleye bakın. Meşale böyle. Yere koyunca bakalım nasıl gözükecek. Mavi mavi. Meşale. Bakalım meşe kütüğünün odunu nasıl oluyor. Bildiğin taş. Bildiğiniz meşe ta ağacı tahtası. Ocağa bakın. Bal kabağı. Bal kabağı tohum normal oluyor. Yani çoğu şey normal. Bakın mesela error'a girmiş. Evet, mor gibi. Bu neymiş? Yaban çiçeği. Çiçeğe bak. Ya hayvanlar çoğunlukla normal. Bakın eşeği falan. Bunlar normal. Ama bloklar farklı. Bu modu sizlere tanıtmak bir zevkli. Bu modda survival falan yapacağız. Ama elektrikler olmadığı için önceden şimdi indirdiğim gibi olacak.
İşte takılıyorum, unutuyorum arada.
Yerler ama okudukça aklıma geliyor.
Evet, gündüz oldu. Şimdi bu yardımcıya ben hemen mi? Yok. Gidip meşe tahtası vermeyeceğim. Yok. Hemen şimdi meşe kütüğü vereceğim. Bakalım bize getirecek mi meşe kütüğü. Laz gel buraya ha. La az dur. La. La Allah'ım yarabbim, ben vuracağım ama. Çok değişik bir ortam. Sarmaşıklara bakar mısın? Sanki Minecraft'ın aşırı saçma bir ortamı. Ne? Büyük orman kütüğü. Üstü toprak, içinde altın var. Bu neymiş? Kum. Neymiş? Kum. Aynen. Çakıl taşı gibi kum vallahi. Ve böyle yine survival yapacağız. Acaba nasıl becereceğiz? Çok merak ediyorum. Survival'ımız başlayacak. Ben üstümdeki eşyaları şey, eşeğin sandığına bırakacağım. Eşeği yine de yanında taşıyacağım. Crafting table'a bakalım bakalım. Hı. Eşya yapma masası. Müthiş görünüyor. Sandığa bakın. Müthiş gözüküyor. Öyle böyle. Kırık taş. Daha eşek önümden çekil.
Olmuş olan her şey aynı. Videomuz böyleydi. Modu tanıttım. İleride bu modda sizinle birlikte survival yapacağım. Hatta arkadaşım çağıracağım. Belki de gelir. Madenlere de sonra gireceğiz. Hatta şimdi bir dalayım. Böyle örümcek örümcek aynı. Ve videonun sonu. Bay bay.